Artık şu Cumhuriyet Halk Partisi'nin Atatürk'ün arkasına sığınarak Atatürk istisbarına bir son vermesi gerekiyor. Bu sahte Atatürkçülüğü bırakın artık. Bakın. Nereden biliyorum? Bakın anlatacağım dinleyin. Dinleyin. 19 Ağustos 2023 Yer Muğla Bodrum Genel Başkanınız Sayın Özgür Özel, aynen şu ifadeleri ifade etti. En kolay alkışın, Atatürk denilerek alındığı bir siyasi partinin siyaset üretme pratiğinde sorun var. Sıksınca milli mücadeleden, Atatürk'ten bahsederek, alkış alarak ilerlenemez. Bambaşka bir şey konuşuyor olmak lazım. Bunda bir kolaycılık ve birbirimizi kandırmak var. Evet. Birbirimizi ve milletimizi kandırıp, kandırmak kolaycılığına ve sıkışmışlıktan kurturma politikasına sığındınız son günlerde. Bu teğmen hadisesinde de böyledir. Sayın Hatip dedi ki, efendim Atatürk'ün adını duymaya bile tahammül edemiyorsunuz. O zaman size 2020 seçimleri öncesi, Yüksek Seçim Kurulu'na takdim edilen Cumhur İttifakı protokolünü okumanızı ve orada yer alan üstelik Cumhur İttifakı doktrininden bahsediyorsunuz. Evet böyle bir doktrin var. Aynen okuyorum. Cumhur İttifakı Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün muasır medeniyet seviyesinin üzerine çıkma hedefini yakalama ne Atatürk var ne Türkiye Cumhuriyeti Milli Üniter yapısı var. Üstelik adı da Millet İttifakı protokolü. Milletin adı yok protokolümüzde. Birincisi bu. Değerli arkadaşlar diğer hususlar o verdiğiniz önerge konusu gelince konuyu da detaylandırırız. Son cümlemeye sarf ediyorum Sayın Başkan. Polemik çıkarsa da bu tartışmalarda devam ederiz. Bakın Büyük Gazi Atatürk 10 Kasım 1938'de ebediyete ithal ettikten sonra 15 yıl boyunca Etnografya Müzesi'nde ilaçla tahnitle bekledi. Bunun 12 yılı Cumhuriyet Halk Partisi'nin tek başına iktidar aldığı dönemdir. Ey Cumhuriyet Halk Partisi siz Yüce Atatürk'ü bir toprağı verip bir kabre bile veremez. Sayın Akçay'dan ilginç tarihi tezler diyeceğim ama olmayacak. İlginç sözler duyduk ama ciddi alacağımız sözler değil bunlar. Bir defa bir defa herkesin ilkokul birinci sınıf çocuklarımızın dahi çok iyi bildiği birkaç gerçeği bir kere daha söyleyeyim. Mustafa Kemal olmasaydı bu meclis olmayacaktı, bu cumhuriyet olmayacaktı. Bunu biz Mustafa Kemal'e borçluyuz. Bu bir. İkincisi, ikincisi Cumhuriyet Halk Partisi bu cumhuriyetin kurucu partisidir. Şu anda da birinci partisidir. Ve sizin babalarınız, dedeleriniz Cumhuriyet Halk Partiliydi. Dolayısıyla bir meclis hükümeti bir kurtuluş savaşı verilirken elbette bir parti olacaktı. O parti Cumhuriyet Halk Partisi. Hepimiz aslında hala kuvay milliyeciyiz. Atatürk'ün izindeyiz. Mustafa Kemal'in askeriyiz. Siz bundan korkarsınız. Değerli arkadaşlar hiç öyle uzatmaya gerek yok. Türkiye'de iki tip Atatürkçü var. Biri gerçek Atatürkçüler, diğeri sözde. Sıkıştıkça Atatürk diyenler. 15 Temmuz'da hani o gece Atatürk'ü keşfetmiştiniz ya? Peki biz kimin özde, kimin sözde Atatürkçü olduğunu nasıl anlıyoruz? Atatürk ilke ve devrimlerine uyup uymamaya bakarak anlıyoruz. Siz layık eğitim çökertilirken neredeydiniz? Atatürk'ün kurduğu kurumlar çökertilirken, Atatürk'ün vasiyeti çiğnenirken neredeydiniz? Cumhuriyet ideali yok edilirken Türkiye Cumhuriyeti bir tek adam rejimine devredilirken neredeydiniz? Buradaydınız ama sessizdiniz. Bakın. Buyurun devam edin bitirin lütfen. Teğmenlerin içtiği ant kamuoyuna düştüğünde herkes rahattı. Herkes rahattı. Ama tarikatçı troller harekete geçince Fahrettin Altun'un trollleri harekete geçince Dediler bir dakika biz buradan Mustafa Kemal'in yolundan gidenlere bir ders verelim, had bildirelim. Biz gerici düşüncelerimizi Türkiye'nin gündemine getirelim. Ondan sonra Devlet Bahçeli tehdit etti. Ondan sonra Cumhurbaşkanı dokuzuncu günde bu kılıçları kime çekiyorsunuz dendi. Siz o zaman bunları fark ettiniz. Ve bu kararı, bu kararı o 9 kişilik yüksek disiplin kurulu değil. Tayyip Erdoğan ve Devlet Bahçeli vermiştir bu yükü onlar taşıyacaklar. Onlar Mustafa Kemal'in askerleriyle ve Mustafa Kemal'in aydınlattığı yolla mücadele eden kişilerdir. Dolayısıyla onlar bu cumhuriyetin gerçek karşıtlarıdır ve cumhuriyet Buyurun bitirin lütfen son defa. Cumhuriyetin temel değerlerine her fırsat buldukça saldıran, temel kolonlarını kesmeye çalışan işte bu Cumhur İttifakı'dır. Dolayısıyla her sıkışınca Atatürkçü ama gerçekte Atatürk'ün bütün kurduğu kurumu, cumhuriyeti, cumhuriyet devrimlerini her fırsatta budamak, her fırsatta yok etmek bu Cumhur İttifakı'nın işidir ve bu son teğmenlere yapılan da son halkadır ama bilin ki bu millet teğmenlerini bağrına basar ve bu millet teğmenlerini yani aslanlarını çakallara yem etmez. Sayın Akçay buradan mı cevap vermek istersin? Yeni bir sataşmaya mahal vermeden lütfen. Buyurun. Cumhuriyet Halk Partisi Cumhuriyet'in kurucu partisi değildir derken neyi nasıl kastettiğimi de birkaç cümleyle ifade edeyim. O zaman tek parti var. Adı da Halk Fırkası. Değerli arkadaşlar bir partinin cumhuriyeti ben kurdum veya şunu ben yaptım diyebilmesi için bir programında bulunması resmi dokümanlarında yer alması gerekir. Halk fırkasının programında cumhuriyet yok. İki bir grup kararı almış olması lazım. Bir grup kararı yok. Peki Aziz Atatürk Halk Fırkası'nın reisi olarak bu halk fırkası grubunu toplamış mı? Bir toplantı yapmış mı? Hayır yapmamış. Sebebi nedir acaba? Çünkü halk fırkasının içerisinde cumhuriyete karşı çıkan unsurlar da vardı da polemik konusu sulandırma olmasın diye Atatürk de bu halk fırkası grubunu da toplamadı. Programında yok. Hiçbir resmi dokümanında yok. Peki ne var? Büyük Atatürk'ün yaptığı hazırlıklar neticesinde 28 Ekim akşamı kadrosunu Çankaya davet ederek arkadaşlar yarın Cumhuriyeti ilan edeceğiz diyerek verilen bir karar ertesi gün anayasa değişikliğiyle bu Cumhuriyetimiz ilan edilmiştir. Allah binlerce kere razı olsun. Şükranla yad ediyoruz ama Atatürk'ün arkasına saklanarak Cumhuriyeti kuran <laughs> parti olduğunuzu kurumsal olarak ve resmi olarak ifade edemezsiniz. O zaman tek fırka var. Sonra Cumhuriyet Halk Fırkası oldu. Daha sonra da Cumhuriyet Halk Partisi haline geldi. Geçirdiğiniz dönüşüm bu. Buyurun. İki yıllık tek başınıza iktidarınızda Aziz Atatürk'ü <laughs> toprağa veremediğinizde müzede ilaçlı tahnit içerisinde ee, bıraktınız. Bunun bu taş bile size yeter de artar bile hepinizi saygıyla selamlıyorum. Sayın Emir son defa olarak lütfen buyurun. Yeni bir sataşmaya. Sayın Akçay'ın tarihi bilip bilmemesi kendini ilgilendirir. Ama yakın tarihi çarpıtması şu kürsüden hepimiz ilgilendik. Hemen size kısa tarih bilgilerini vereyim. Bir defa Cumhuriyet Halk Partisi savaş meydanlarında kuruldu. Cumhuriyet Halk Partisi'nin ilk kurultayı Sivas Kongresi'dir. Gazi Paşa'nın sözlerinden anlıyoruz. Gazi Paşa 1927 kongrese çıkıp bu Cumhuriyet Halk Partisi'nin beşinci değil aslında altıncı kongresidir. Çünkü İlk kongremizi biz Sivas Kongresi'nde yaptık demiştir. Halk Cumhuriyet Halk Partisi böyle bir partidir. <laughs> i̇lk kurulunun adı Halk Fırkası'dır. Ya siz niye 1920'ye takılıyorsunuz? O 24'te Cumhuriyeti kuran parti de yine Cumhuriyet Halk Partisi. 30'lardaki parti Cumhuriyet Halk Partisi. 40'larda, 50'lerde, 60'larda, 70'lerde hepimizin partisi Cumhuriyet Halk Partisi. Dolayısıyla ha orada yok, burada yok. Niye biliyor musunuz? Yüreğimizde, yüreğimizde. Mustafa Kemal bizim, yüreğimizde. Mustafa Kemal'in arkasına saklanmayın. Biz Mustafa Kemal'in arkasına saklanmıyoruz. Ama Mustafa Kemal'in kanatları o kadar geniş ki hepimizi kapsıyor. Onun yolunda gitmekten de gurur duyuyoruz. Tavsiye ederiz. O kanat sizi de kapsar. Ama siz Mustafa Kemal'in gölgesinden bile korkanlar işte teğmenlerimizi o yüzden cezalandırıyorsunuz. Çünkü Mustafa Kemal'in gölgesi bile ağır geliyor. Ne yaparsanız yapın, tarihi geriye döndüremiyorsunuz. Ne kadar hesaplaşmaya kalkarsanız kalkın, Mustafa Kemal'e ve onun izinden giden Anadolu'nun aydınlık geleceğini yaratan insanların çalışmalarına, çabalarına, ilkelerine çarpıyorsunuz ve o yüzden tuzla buz olmaya mahkumsunuz. Teşekkürler Sayın Emir.